Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. En-nev'u sani, ikinci nev', ikinci kısım, ikinci dersimiz. Hurufun bazı harflerdir. Tansibu nasb eder o harfler. İsme, ismi nasb eder. Ve terfe'u raf' eder o harfler habere haberi. Yani ikinci nev harfleri ismi nasb eder, haberi de raf eder. Ve hiye o harfler sittetu ahrufun, altı harftir. Huruf-i müşebbehe deniliyor. İnne ve enne. Bu altı harflerden ikisi inne ve ennedir. İnne ve enne de lit tahkiki, tahkik için gelir. Yani muhakkak anlamını taşıyor. Şüphesiz, muhakkak anlamını taşıyor. Nahu örneği inne muhakkak Zeyden Zeyd muntalikun bırakıldı. İnne burada harf-i müşebbehadir. Zeyden onun ismidir. Mensup olunmuş, nasb edilmiş. Muntalikun haberdir, ref edilmiştir. Ve belaga vardı ni bana enne Zeyden muhakkak Zeyd zahibün gidicidir, gitmiş. Burada yine de enne harf belaga fi'li madi nuna vikayet ya mef'ulu bihidir. Enne harfi müşebbehadir. Zeyden onun ismidir. Zahibin onun haberidir. Cümlesi birlikte mef'ulu bihi oluyor belaganiye. Ve keenne bir de harfi müşebbeha keennedir. Keenne de lil teşbihi, teşbih için gelir. Nahu örneği keenne Zeyden el esedu. Zeyd aslan gibidir. Keenne harfi müşebbeha, Zeyden onun ismidir. El esedu onun haberidir. Velakinne bir de huruf-i müşebbeha yani ismini raf, nasb eden, haberi raf eden lakinnedir. Bu lakinne de lil istidraki, istidrak için gelir. Nahu örneği caeni geldi Zeydün Zeyd. Lakinne amren amir lem yeci gelmedi. Şimdi burada istidrak anlamı budur. Diyelim mesela Zeyd Amir her zaman birlikte geziyorlar. Biri diyor ki Zeyd geldi, yanındaki o da diyor şimdi Amir de Ömer de gelmiş, Amir de gelmiş. Çünkü devamlı birlikte geziyorlar. Şimdi o vehmi lakinne kaldırıyor. Lakinne amren lem yeci. Yani Amir gelmedi. İşte buna istidrak denilir. Ve leyte Harf-i müşebbeheden biri de leytedir. Beşincisi. Ve leyte, leyte de temenni, temenni için gelir. Keşke. Nahu örneği leyte şebabe. Keşke gençlik. Yaudu dönseydi. Yevmen bir gün. Fe uhbirehu haber verecektim gençliğe. Bima feale ne yapmış? Meşibu ihtiyarlık. İhtiyarlık bana ne yaptığını ben gençliğime diyecektim. Burada leyte şebabe, leyte harfi müşebbehadır. Şebabe onun ismidir. Yaudu fi'li müdari faili müstetir huvedir. Şebabaya raci'tir. Yevmen mef'ulu fihidir. Burada bu da haber oluyor leyteye. Ve lealle. Bir de harf-i müşebbehe altıncısı lealledir. Lealle de lilteraciyyi. Umut için gelir. Rica için gelir. Nahu örneği lealle Zeyden umuluyor ki Zeyd alimin alim olabilir. Bu lealle harf-i müşebbeha Zeyden onun ismidir. Alimin onun haberidir.